Merhaba arkadaşlar. Bugün ısı sıcaklık ünitesinin genel kavramlarıyla ilgili bir kısa video çekeceğiz. Kavramları hemen yazmaya başlayalım. Üç tane kavram göreceğiz. Başlıkları yazmıştım. Sıcaklık, iç enerji, ısı. Sıcaklıkla başlayalım. Sıcaklık şöyle yazabiliriz. Maddenin, maddenin atom ve moleküllerinin, atom ve moleküllerinin, moleküllerinin ortalama, ortalama kinetik enerjilerinin, hmm, kinetik enerjilerinin, kinetik enerjileri deyince aklımıza ne geliyordu? Hareket geliyordu. Kinetik enerjilerinin, o zaman buna şöyle bir açıklama yazabiliriz. Hareket kabiliyetlerinin, hareket yeteneklerinin diyelim. Yeteneklerinin, maddenin atom moleküllerinin ortalama kinetik enerjilerinin bir ölçek üzerinde, bir ölçek üzerinde. Evet, bu ölçekleri öğrendik. Hangi ölçeklerimiz vardı? Burada ölçekler ne diyorduk sıcaklık ölçen ölçeklere? Termometre. Onu da şöyle hatırlayalım. Termometre. Termometre. Bir ölçek üzerinde gösterimidir. Gösterimi ne biz? Gösterimidir. Biz bu gösterime ne diyormuşuz? Sıcaklık. Ölçeklerimiz neler vardı arkadaşlar? Sıcaklığı neyle ölçüyorduk? Termometre ile ölçüyorduk. Birimleri neydi? Bu ölçeklerin birimleri neydi? Birimleri, birimleri ne vardı? Kelvin. Hatırladık mı? Aynı zamanda Kelvin bizim S I birimimizdi. S I Standard International birimimizdi. Başka ne vardı? Celsius, Celsius. Değil mi? Başka ne vardı? Fahrenheit. Başka ne vardı? Réaumur gibi. Dir. Gibidir. Hmm. Sıcaklık kavramı termometre ile ölçtüğümüz değer. Tanım olarak da maddenin e, atomların ortalama kinetik enerjilerini ifade eden bir ölçek olarak öğrendik. Tamam, sıcaklık bu. Geldik iç enerjiye. İç enerji yine tanımlar benzer ama çok arasında önemli ayrımlar var. Dikkat edin. Maddenin, maddenin atom ve moleküllerinin, atom ve moleküllerinin Yazıyorum. Kinetik, potansiyel, kimyasal, kimyasal enerji atomlar arası bağlardan kaynaklanıyordu. Kinetik, potansiyel, kimyasal, çekirdek kuvvetlerinden kaynaklanan nükleer enerji hatırlayalım. Çekirdek kuvvetlerinden kuvvetlerinden kaynaklanan kaynaklanan bütün enerji, tüm enerjilerinin, enerjilerinin, enerjilerinin toplamıdır. Ha, bu arada sıcaklık T ile gösterilir. Başlığımıza yazmıştık. İç enerjisi ile ise U ile gösterilir. Büyük de büyük. Dikkat edin, burada arada bir fark var. O farkı da hemen dikkat çekmek için yapayım. Burada bir ortalama kelimesi geçiyor. Burada bir toplam kelimesi geçiyor. Yani birisi enerjilerin ortalaması ya da bir molekülün enerjisinin ortalaması, ortalama bir molekülün enerjisi, yanlış söyledim. Ortalama bir molekülün enerjisi cinsinden. Biri ise o maddenin bütün moleküllerinin enerjilerinin hem de bütün enerjilerinin toplamını veren bir ifade. Biz buna ne diyeceğiz? İç enerji diyeceğiz. Bu arkadaşlar, bunu neyle ölçüyorduk? Termometreyle ölçüyorduk. Termometreleri de nasıl geliştirdiğimizi öğrendik. Ama bu öyle değil. Bunu şöyle yazalım. Doğrudan ölçülemez. Doğrudan ölçülemez. Yani biz bir maddeye arkadaş senin iç enerjin şu kadardır pek diyemeyiz. Ancak doğrudan ölçülemez, ölçülemez. Ancak diyelim, ancak değişimleri, değişimleri yani maddenin iç enerjisinde bir artış ya da azalış var mı anlamında değişimleri hesaplanabilir. Ha, bu değişimleri de biz şöyle gösterebiliriz arkadaşlar. Şöyle yazayım. Bu değişimleri de ne yapabiliriz? Madem iç enerji U, değişimi nasıl vereceğiz? Bunları öğrendik. Delta U. Delta U diyebiliriz. Yani enerjisi ne kadar değişmiş. Değişimleri hesaplanabilir. Hesaplanabilir. Tamam. Güzel. Geldik ısıya. Aslında daha işim bitmedi bunun. Devam ediyorum. Geldik ısıya. Isı dediğimiz şey arkadaşlar, burada kullanırken çok fazla hata yaptığımız bir kavram. Onu da size konunun devamında fark edeceksiniz. Diyorum ki farklı sıcaklıktaki farklı sıcaklıktaki sıcaklığı farklı sıcaklıktaki maddelerden Maddelerden. En az iki tane maddem var. Bunların sıcaklıkları farklı. Maddelerden. Sıcaklığı yüksek olandan, sıcaklığı yüksek olandan, sıcaklığı düşük olana, sıcaklığı düşük olana. İki maddemiz var. Farklı sıcaklıktalar. Et, etkileşen, farklı sıcaklıktaki, aa, eksik yazmışım. Şurayı tamamlayayım. Farklı sıcaklıktaki etkileşen, etkileşen maddeler. Yani ya, ya aynı ortamdalar bunlar, ya birbirlerine temas ediyorlar ya da karıştırılmışlar. Farklı sıcaklıktaki etkileşen maddelerden sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana yazıyorum. Aktarılan, aktarılan, bu şöyle de ifade edilebilir. Transfer edilen, transfer edilen enerjidir. Birinden diğerine geçen enerjidir. E geçti. Arkadaşlar, iç enerji ile ısı arasındaki farkı biz şöyle tarif edelim. Bunun devamı da var, birazdan yazacağım. Önce iç enerji ile ısıyı bir kavrayalım. Zaten bugün anlatacağım şeyin en önemli kısmı da burası. Diyelim ki şunlar iki tane farklı madde. Bunlar da bunların iç enerjisi. Bunun iç enerjisi bu kadar, bunun iç enerjisi bu kadar. Hadi bunlar birbirlerinden etkileşsinler. Etkileştiler. Hocam bununki çok, bu buna verecek. Hayır. Hocam o zaman bu buna verecek. Hayır. Ne olacak? Benim kimden kime ne kadar enerji geçeceğini ya da geçip geçmeyeceğini bilemem. Nasıl anlayabilirim bunu? Bunların sıcaklıklarından anlarım. Yani maddenin iç enerjisi çok diye az olana vermez. Vermeyebilir daha doğrusu. Ancak maddenin sıcaklığı yüksekse diğerine enerji aktaracaktır. Yüksek değilse aktaramayacaktır. Bunun sıcaklığı on derece Celsius santigrat. Bunun sıcaklığı yirmi derece santigrat. Vay. on derece santigrat, yirmi derece santigrat. Hadi etkileşsinler. Şimdi emin olun bu bundan buna doğru geçecektir. Neden geçecek? Sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana kadar. Şu anda bu yeşil kalemin yoldayken, yoldayken şu anda adı ısıdır. Mavi kalem, bu kalem diyor ki, bu elimdeki kalem diyor ki ben ısı veriyorum. Bu elimdeki kalemler diyor ki biz ısı alıyoruz. Aldım, verdim. Şimdi bu ne diyor? Benim ısım gitti. Hayır.
Bana ısı geldi. Hayır. Bu diyor ki benim iç enerjim azaldı. Bu diyor ki benim iç enerjim arttı. Hocam biraz daha versin. Verebilir, varsa verebilir. Peki ne kadar veya nereye kadar verip vermediğini biz nasıl anlayacağız? Bunların sıcaklıkları eşit olana kadar. Hangi sıcaklıkta? Bir sıcaklıkta buluşacaklar. Sıcakla soğuğu bir temas etkileştiriyoruz. Etkileşim o zaman biter. Sıcaklıklar eşit olduğunda etkileşim biter. Efendim bundan buna şu anda bunun sıcaklığı yüksekti, bunun sıcaklığı düşük. Yok. Sıcaklığı yüksek olan sıcaklığı düşük olana ısı veriyor. Bu da ısıyı alıyor. İç enerjisi azalıyor. İç enerjisi artıyor. Ha, hocam bunun sıcaklığı yüksekti. O zaman bu buna verecek. Hocam sıcaklıklar eşitti. yirmi derece Celsius, yirmi derece Celsius. Kimse kimseye ne ısı verebilir ne de ısı alabilir. Sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana geçen enerjiye yoldayken adlandırılan enerji, yoldayken adı ısıdır. Yoldayken. Alınca ısı aldı. Ne oldu? İç enerjisi arttı. Isı verdi. Ne oldu? İç enerjisi azaldı. O zaman bizim şu başlık için çok önemli, buranın daha eksiği var, tamamlayacağım. Çok önemli, buraya kadar gelmişken o finali bitirelim. Bir yazacağım cümle var. Arkadaşlar. Isı alınır, verilir. Yani ısı kelimesi içerisinde barındıran cümlelerde alınırla verilir birlikte kullanılır. Benim ısım şu kadar, yanlış. Bu maddenin ısısı şu kadar, yanlış. Şu madde ısı verdi, doğru. Şu madde ısı aldı, doğru. Isıyla beraber alınır, verilir ifadeleri kullanılacak. İç enerji. E herhalde bu ısıyı aldıysa iç enerjisinde bir artış gelecektir. Artış. Isı bir enerjiydi çünkü. İç enerjiyle beraber ne kullanırız? Kullanacağız artık. Artar, azalır. Artık iç enerjiyle beraber bu maddenin iç enerjisi arttı. Emin olun ki ısı almıştır. Bu maddenin iç enerjisi azaldı. Emin olun ki ısı vermiştir. Hmm. Artık iç enerjiyle beraber hangi kelimeleri kullanacağımızı öğrendik. Sıcaklık için olanı da yazalım. Sıcaklık arkadaşlar yükselir. Güzel yazalım. Yükselir, düşer.
Ha, bunun için de artar azalır kullanırsanız kıyamet kopmaz. Yani çok yanlış anlaşılmaz. Ancak bunlar için bunu bunun yerine bunu bunun yerine kullandığınızda tamamen kavram hatası gerçekleşir. Kavram hatası gerçekleşir. Bunları ancak bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynen. Sıcaklık içinde yükselir düşer ifadesi daha yakışıklı, daha uygun bir ifade oluyor. Şurası eksik kalmıştı diyelim. Bunu da tamamlayalım. Efendim, birinden diğerine aktarılan bir ısı. Yani niye aktı? Sebepsiz değil. Burası çok önemli. Sebepsiz değil. Benim sıcaklığım yüksek, temas ettiğim, etkileştiğim maddenin sıcaklığı düşükse ben ancak ısı verebilirim. Yoksa keyfi olarak hele bana biraz ısı ver ya, benden biraz ısı al. Yok, öyle olmaz. Sıcaklıklar da eşit olunca etkileşim biter. Aktarılan, o zaman bu cümleyi de öyle tamamlayabiliriz. Sıcaklıklar eşitlenince, sıcaklıklar, yani birininki yükselecek, birininki düşecek. Sıcaklıklar eşitlenene kadar sürer, sürer diyelim. Aktarım eşitlenince, eşitlenince ısı aktarımı biter. Isı aktarımı durur diyelim. Çok güzel. Sırada ısı nasıl ee, bulunur? Arkadaşlar, kalorimetre kabı dediğimiz bir kap var. Kalorimetre. Kalorimetre. Bu bir çeşit termos gibidir. İç içe iki kaptan oluşur. İkisinde de ayrı ayrı dereceler konur. Bir kalorimetre kabı. Ee, yine bilgisayardan resimlerine bakın. Burada şu anda gösterme imkanı pek yok. Kalorimetre kabı ile ölçülür. Yani bir madde ne kadar ısı kaybetti ya da ne kadar ısı aldı, aldı verdi. Doğru kullandım. Bu kalorimetre kabı ile ölçülür veya biz bu veyası ile ilgileneceğiz. Bir sonraki derste anlatacağım. Veya hesaplamayla bulunur. Veya hesaplama ile bulunur. Çok güzel. Hocam iç enerjinin birimini yazmayı unuttunuz. Bunun birimini yazdınız. Bunların ikini unuttunuz. Unutmadım arkadaşlar. Birleştirerek yazacağım. Bunun ikisinin de birimini ben şöyle göstereyim. Bunun ikisinin birden birimini şöyle alayım. İç enerji, bu da bir enerji, bu da bir enerji, unutmayın. Birimleri diyelim. Birimleri kalori, kalori C A L diye kısaltılır arkadaşlar. Ve joule.
Joule de, onun da kısaltmasını yazalım. J. Kalori ve Joule'dur. Kalori ve Joule birbirine şöyle çevrilir. Bir kalori, onu da şöyle yazalım. Bugün renkli renkli gidelim. Bir kalori arkadaşlar dört virgül on sekiz daha devam da var. Joule. Bir kalori dört virgül on sekiz diye de çevrilir. Enerji birimleri bunlar. Ve geldik bugün bu tahtanın flash cümlesine. Bu flash cümle arkadaşlar şu ana kadar anlattıklarımı birleştirecek bir cümle. Şöyle şuradan alayım cümleyi. Tabii ki büyük yıldızı hak ediyor. Güzel bir kalem verin bana. Hı. Büyük yıldızı hak ediyor arkadaşlar bu. Diyor ki bak. Isı alan, doğru kullandım mı? Evet, ısı alan verilen bir şey. Maddenin, ısı alan maddenin iç enerjisi artar. İç enerjisi artar. Sıcaklığı yükselir. Sıcaklığı yükselir. Ya da ya sıcaklığı yükselir ama iç enerjisinin artacağı kesin. Sıcaklığı yükselir ya da hal değiştirir. Çok güzel. Arkadaşlar bakın bu cümlede, bu cümle çok önemli bir cümle. Bütün başlığımızı yerli yerinde kullandım. Şu anda hal değiştirme kelimesini henüz bilmiyor gibisiniz. Onu da bir sonraki ders anlatacağım. Isı alan, ısı aldım. Ha, sebepsiz almadım. Bunu tekrarlayayım. Benim sıcaklığım aldığımdan düşüktü de onun için aldım. Maddenin. E, alınca ne oldu? İç enerjim arttı. İç enerjim artınca bende bir haller olması, bir değişiklik olması lazım. Bir şeyler olması lazım. İki değişiklikten bir olur arkadaşlar. Mutlak surette. Ya sıcaklığım yükselecek termometredeki değer. Çünkü niye? Moleküllerimin ortalama kinetik enerjisi artacak. Ya da bir halden başka bir hale dönüşecek. Mutlak surette. Isı alan aldığım zaman bunlar bu başıma gelecek. Yani ben burada şöyle yapayım. Isı kelimesini, iç enerji kelimesini, sıcaklık kelimesini aynı cümlede kullanabildim. Bu arada bir son yıldızla bitirelim. Aklıma bir şey daha geldi. Hemen onunla da bitirelim. O da şöyle olsun. O yıldızı da şuraya sıkıştıralım. Bir madde ısı aldığında başına neler gelir? Bir sonraki dersimizin girişinde bırakalım. Madde Bunu da başka bir yıldız olarak yazabilirsiniz. Isı aldığında, evet doğru kullandım yine. Isı aldığında nokta virgül. Başına neler gelir? Ya bizim madde geçen gitmiş ısı almış ya. E vallahi neler oldu? Bir, bir diyelim. Sıcaklığı yükselir. Bu cümleden de belli. Sıcaklığı yükselir. İkincisi, ikinci durum. Hal değiştirir. Bir halden başka bir hale geçer. Hal değiştirir. Üçüncüsü, genleşir. Bu da bu ünitenin sonu. Genleşir. Yalnız çok dikkat edeceğimiz şeylerin bir, bir tanesi bu. Bunun ikisi aynı anda olamaz. Maddenin ya sıcaklığı yükselecek ya hal değiştirecek. Şöyle alayım ben bunu buradan. Şöyle yapayım. Bunun arkadaşlar ikisinden biri olacak. İkisinden biri. Yani ya sıcaklığı yükselir ya hadi ama kesin genleşir. Mutlak surette genleşir. Ben ısı aldım, boyutlarım değişmedi. Yok. Mutlak surette ısı aldığınızda boyutlarınız büyüyecektir. Isı enerjisi aldığınızda. İç enerjiniz zaten artacaktır. Sıcaklığınız yükselebilir. Eğer sıcaklığınız yükselmiyorsa mutlaka hal değiştiriyorsunuzdur. Mutlaka hal değiştiriyorsunuzdur. Arkadaşlar bunlar genel kavramlar. Şöyle çekileyim. Bu tahtayı bir bütün olarak algılayın. Genel kavramlar. Bu kavramlar bir sonraki dersimiz için kullanacağımız kavramlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.